Çok güzel bir sabah. Kendimi adeta bir kelebek gibi hissediyorum. Hatta şimdi buradan aşağı atlayıp uçacağım. Evet, ben bir kelebeğim. Bakalım şehirde neler olup bitiyor. Gidiyorum. İşte bu, uçuyorum. Harika. Ben bir kelebeğim. Kelebek gibi uçar, arı gibi sokarım. Kelebek fakir iş başında. Uçmayı pek beceremem ama Allah! Ne oluyor lan? Olamaz, yere çakılıyoruz. Düşüyoruz. Hayır! Aa, kafam. Az önce şurada bir şey gördüm. O neydi öyle? Bu ne böyle? Olamaz. Bu değişik yaratığın şehrimizde ne işi var? Bana bak hain paylanço. Allah bismillah. Ne oluyor lan?
Merhaba, sakın geçme. Bir beğeni atıp abone olursan çok mutlu olurum. 2 milyon abone olacağız, çok az kaldı. Sizin destekleriniz sayesinde 2 milyona ulaşacağız arkadaşlar. Lütfen beğeni atmayı da unutmayın. Bu tarz videoların devamı gelsin. Siz ne kadar çok like atarsanız, abone olursanız bu tarz videolar devam edecek. Söz veriyorum. Haydi şimdi videomuza devam edelim.
Yardım edin zengin. Kanadımı kırdın hain paylanço. Senin ben var ya şimdi ağzını burnunu kıracağım.
Ne oluyor? Bu fakirin sesi.
Şehrimizde ne işin var? Şimdi seni öldüreceğim.
Fakir kardeşim.
Gel buraya. Al bakalım sana.
Fakir. Hı? O ne? Fakir ne yapıyorsun?
Bunu da al.
Fakir kardeşim dikkatli ol.
İşte bunu da al.
Hı? Olamaz, hayır.
Zengin yardım et.
Kerem komiser, Kerem komiser çabuk beni yukarı çıkart. Çabuk Kerem komiser, çok kötü bir şey oldu.
Zengin parolayı söyle. Yoksa seni yukarı çıkartamam, kusura bakma.
Ya Kerem komiser yukarı çıkart çabuk beni.
Parolayı söyle zengin.
Ya ne parolası, ne saçmalıyorsun sen?
Aferin, parolayı bildin. Parola ne parolası, ne saçmalıyorsun sen de bildin bunu.
İyi tamam, hadi çabuk beni yukarı çıkart.
Şimdi çıkartıyorum seni yukarı, bekle. Şalteri açalım. Geliyorsun yukarı, sıkı tutun zengin.
Olamaz. Bu ne böyle?
Tamam, geldin sayılır.
Hadi Kerem komiser yanına çek şimdi. Çok önemli bir konu var.
Tamam zengin, şimdi bana doğru gel.
İşte bir daha çalışıyor. Geliyorum Kerem komiser, geliyorum. Az kaldı ve geldim. Güzel. Kerem komiser seninle konuşmam lazım. Çok kötü bir şey oldu. Fakir demir adamın elinde.
Demir adam mı?
Demir adam da kim?
Demir adamı öldürelim. Gelin aşağı inelim, her şeyi anlatacağım size. Çabuk. Aşağı inmemiz lazım. Plan yapmamız lazım. Zombi kral nerede? Zombi kral bize lazım çünkü demir adamı biz öldüremeyiz.
Zombi kral aşağıda.
İyi tamam güzel. Haydi gelin aşağı iniyoruz. Şehirde demir adam var. Nereden geldi belli değil. Fakirin ağzını burnunu kırdı gözümün önünde. Fakirin dibinden de ayrılmıyor. Lütfen bir şeyler yapalım da şu demir adamı öldürelim.
Ya kim bu demir adam zengin? Şimdi gösteririm ben ona.
Sakın. Dur Kerem komiser. Yalnız olmaz bak.
Karışma zengin, bende. Elimde silah da var, siz de şimdilik burada oturun, tamam mı? Ben de zaten ailemi buraya getirecektim. Hazır onları getirmeye gitmişken şu demir adamın da işini bitiririm. Bekleyin burada.
Kerem komiser istersen ben de gelebilirim.
Ya yok, karışmayın. Hatta şuradaki kanadı da alayım. Evet, gel bakalım buraya. Tamam, kanadı da takıyorum. İşte böyle, süper oldu.
İyi bari şuradan üstüne set giy.
Yok yok, gerek yok. Ben gidiyorum, neyse, haydi görüşürüz. Burada kalın siz. Ailemi de getireceğim. O demir adamın da işini bitireceğim. Haydi bakalım, çıkalım yukarı. Kimmiş ya bu demir adam? Kendini ne sanıyor bu? Şimdi gösteririm ona. Sen demir adamsan ben de Kerem komiserim ulan. Bakalım ne yapabileceksin? Şöyle şuradan çıkayım, uçarak gideyim. Hop! İşte böyle. Geliyorum. Hı? İşte orada. Gel bakalım buraya. Kimsin sen aslan parçası? Gel buraya. Sen kendini ne sanıyorsun ulan? Ne sanıyorsun kendini? Bana bak. Fakiri ne yaptın? Çabuk söyle. He, ne yaptın diyorum sana. Olamaz.
Hayır Kerem aşkım. Olamaz aşkım. Kerem beni duyuyor musun? Oğlum baban çok zor durumda. Ben dışarı gidiyorum, yardım çağıracağım. Yusuf sen sakın evden çıkma, tamam mı? Ya da yok ya, seni evde bırakamam. Sen de benimle geliyorsun. Haydi gel çabuk gidiyoruz.
Tamam anneciğim.
Gel Yusuf, takip et. Çabuk hızlı ol. Yaratık bizi yakalamasın. Koş Yusuf, hızlı ol.
Kerem komiser baba. Ulan bu demir adam çok güçlü. Ne yapacağız şimdi? Hüsamettin bir şeyler yap kardeşim.
Tamam, açılın şöyle kenara.
He? Hüsamettin kardeşim ne yapacaksın?
Tabii ki de o demir adamla dövüşeceğim.
Hüsamettin saçmalama, o demir. Senin bu kasların hiçbir işe yaramaz. Silah çekse ne yapabilirsin? Gitme.
Karışma anne, bu artık namus meselesi oldu.
Saçmalama, çıldırtma beni. Otur oturduğun yerde. Senin de ağzını burnunu kırar.
Merak etme, bana bir şey olmaz.
Öf ya, gitme işte oğlum, gitme. Bir kere de benim sözümü dinleyin.
Şimdi sorarım ben ona. Ona bir sürprizim var. Gel bakalım buraya demir adam. Sen kimsin? Kerem komiseri ve babamı dövüyorsun. Bana bak demir adam. Gel bakayım buraya aslan parçası.
Hı? Hı? Sen bu artistlik yapıyor. Sen kimsin oğlum?
Hüsamettinler dikkat edin. Demir adam keko çıktı.
Gel bakayım oğlum. Ağzına baltayla vurayım.
Saldırın! Sen ne sanıyorsun? Saldırın klonlar, saldırın! Vurun kafasına kafasına, vurun klonlar! Yenebilirsiniz ona, haydi saldırın! Neden bir şey olmuyor buna? Neden bir şey olmuyor?
Ne oldu? Gel bakayım buraya.
Lan demir adam, çıkart o giysileri. Çıkart da erkek gibi dövüşelim. Bekle sen bekle, şimdilik gidiyorum ama geri döneceğim.
O demir adamı yenmesi imkansız. Kerem'i de alt üst etti.
Ne yapacağız şimdi?
Merhaba, ben geldim. Bu demir adam harbiden çok güçlü.
Hüsamettin ne oldu? Seni de mi yendi yoksa?
Sorma zengin amca, beni yenemedi ama klonlarımı yenmeyi başardı.
Bence bu demir adamla Savaş ve Barış ve ben dövüşeyim. Ne dersiniz? Savaş ile Barış da çok güçlü, ben de çok güçlüyüm. Diğer zombileri de toplarız. Hep beraber saldırırız şu demir adama. Aslında olabilir ama dikkatli olmanız lazım.
Biz de gelelim, biz de.
Evet, biz de size yardım edebiliriz. Hayır çocuklar, siz gitmeyeceksiniz.
Ben de döveceğim onu, ağzını boynunu kıyacağım.
Sen de gitmeyeceksin. Nereye gidiyorsun?
Hüsamettin, Savaş ve Barış'ı buraya ışınla.
Hemen ışınlıyorum.
Burası neresi? Neredeyiz biz?
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan?
Savaş ve barış. Zombi kralla gidiyorsunuz, şu demir adamın işini bitiriyorsunuz.
Dikkatli olun ama çok güçlü.
Bu demir adamın içinde kim var öğrenmemiz lazım. Anladınız mı Savaş ve Barış?
Demir adam kim ya, ne saçmalıyorsunuz?
Evet, bizim bir şeyden haberimiz yok.
Az sonra görürsünüz, merak etmeyin. <laughs> Herkesi dövdü. Dayak manyağı yaptı herkesi. Demir adama giysilerini çıkarttıracağız, tamam mı? Her ne olursa olsun o giysilerden kurtulmamız lazım. Yoksa onu yenemeyiz. Giysileri gerçekten çok güçlü. Onun hassas noktasını bulmamız lazım. Bu sayede yenebiliriz onu.
Hemen şu güvenli eve girmemiz lazım. Aşağıdakiler kapıları açın. Lütfen kapıları açın.
Ne oluyor ya? Yukarıda kim bağırıyor? İşte bunlar zombi çetesi. Çabuk çabuk kapıları açalım hemen. Şu kapıları açalım hemen. Şalteri indirdim.
İşte girebiliriz içeri. Haydi gelin. Lazerlere dikkat edin. İşte ben geçtim. Şurada bir ip var. İpe de basmayın. Ne olur ne olmaz. Haydi gelin asansöre.
Haydi inelim aşağı.
Gidiyoruz.
Olamaz. Bu ne böyle? İşte geldik.
Zombi kral aşkım.
Buradayım hayatım, gel. Ne oldu?
Ya bu demir adamdan bir tane yok. Bir sürü var, gördünüz mü? Sadece bir tane değil.
Ne? Ne diyorsun? Hayır, bu olamaz.
Ciddiyim, bir tane değiller. Bir sürü var şehirde. Eski hayvanat bahçesi var ya. Orada yerin altından çıkıyorlar. Büyük ihtimal bunları yerin altında birisi üretiyor. Amacı ne bilmiyorum ama yerin altında bunlardan bir sürü var. Hepsi de şehre çıkıyor yavaş yavaş.
Ya olamaz ya, olamaz. Şehir gidecek, elden gidecek. Bir tanesini bile yenemedik biz. Bunların hepsini nasıl yeneceğiz? Canım şehrim benim. Evet arkadaşlar, şehrimizin cenaze namazını kılmamız lazım. Çünkü bu demir adamlar şehrimizi paramparça edecek büyük ihtimal. Bu güzel şehri bir daha göremeyeceğiz. Haydi gelin cenaze namazını kılalım. Zengin saçmalama. Biz neleri neleri yendik. Unuttun galiba iskelet çetesini nasıl yendiğimizi. Hatırlıyorum da iskelet çetesi böyle değildi. Güven kendine birazcık, çakarım vallahi tokatı. Tamam tamam, güveniyorum. Ama yenemeyeceğiz ya. <laughs> Öf ya, öf ya. Yenemeyeceğiz. Ben en üst kata çıkıyorum. Şehri birazcık gözleyeceğim. Evet, şuradan çıkalım yukarı. Güzel. Şuradan da çıktığımız zaman şehri yukarıdan gözleyebilirim. Evet, buradan gözleyebiliriz. Bakalım şu demir adamlar neredeymiş? Başımız demir adamlarla büyük bir belada. Kar canavarı Yeti'yi mi çağırsam acaba? Evet, belki kar canavarı bu demir adamı yenebilir. Tamam, güzel fikir. Bu demir adamların ne yapacağı belli olmaz. Ben şimdi gideyim ailemi de bu güvenli eve getireyim. Ailem şu anda dışarıda güvende değil. En azından burada güvende oluruz. Gel bakalım buraya toprak. İşte böyle gel. Çok güzel.
Şimdi şuradan ben geri döneyim. Gideyim bizimkileri buraya getireyim. Güvenli evde güvende oluruz yani. Evet gidiyoruz. Şimdi aşağı ineceğim. Bu demir adamları kim üretiyorsa bunun hesabını ödeyecek. Zombi kral, savaş ve barış bir şey yapın. Taş atıyorum taş işlemiyor. Çimen atıyorum çimen işlemiyor. Odun atıyorum odun da işlemiyor. Bir şeyler yapın.
Oyala zengin.
Ben şimdi onun icabına bakacağım.
Zengin zombi kardeşim işte geldik. Buzdolabı buyda. Şimdi buzdolabından Yeti'yi çıkartacağız. Haydi bakalım açıl buzdolabı.
Pepe Pepe çok üzülüyor. Önemli olan oyun oynamak.
Yeti abi selamun aleyküm. Kusuya bakma rahatsız ettim.
Ne oldu veletler? Karbanyomu böldünüz. Görmüyor musunuz? Karbanyosu yapıyorum burada.
Kusuya bakma Yeti abi, beni buraya zombi kıyal yolladı.
Git ve Yeti'yi buzdolabından çıkart. O bize yardım edebilir.
Tamam zombi kıyal abi. Yani beni buraya zombi kıyal yolladı. Yardımına ihtiyacımız var Yeti abi.
Ne yardımı aslan parçası?
Şeyde kötü bir yayatık var demir adam. O bize zarar veriyor. Fakir babamı ve Kerem komiseri bayılttı. Lütfen bize yardım et. Eğer ki bize yardım etmezsen o demir adam bizi öldürür. Lütfen. Gerçekten çok zor durumdayız. Lütfen abi yardım et bize.
Ah canım benim. Merak etme. O demir adamın ağzını burnunu kıracağım.
Oley işte bu. Sağ ol Yeti abi. Gel Yeti abi takip et beni. Demir adamla savaşıyorlar. Onu yenebilirsin sen.
Saldırın savaş ve barış. Şunu öldürmemiz lazım. Vur şuna. Olamaz. Ulan bu ne böyle?
Saldırıyoruz saldırıyoruz da hiçbir işe yaramıyor.
Haydi saldırmaya devam. Öldüreceğiz bunu.
Ulan çok güçlü. Gel buraya. Kaçamazsın. Gel buraya.
Ne yaptın sen? Zombi kralı ne yaptın? Öldüreceğiz seni. Saldır savaş.
Saldırıyorum. Çok güçlü ama.
Öldüreceğiz bunu. Saldır. Aa! Zombi kralı da yayda yatıyor. Zengin zombi sen burada kay kardeşim.
Tamam kardeşim ben buradayım. Sen git ve şu yayatığın yeğeni göster.
Tamam tamam. Yeti haydi gel benimle. O yayatığı yensen yensen sen yenersin. Gel Yeti. Nerede bu nerede? Zombi kıyal iyi misin? İşte oyda. Görüyor musun oyda?
Tamam çocuk, sen kenara çekil.
Tamam Yeti sana güveniyoruz. Zombi kıyal gibi olma da. Şuna bak zavallı zombi kıyal. Daha bu yayatıklardan bir suyu var.
Tamam çocuk, sen şöyle kenarda dur bakayım. Şşt artist, bak bakayım buraya. Hı? Sen bu artist dedin. Ha, ne olacak? Döveceksin mi? Sen baya baya bana artist değilsen. Ha, beni çok sinirlendirdin, seni ağzını burnunu kıracağım. Sen hayatında hiç Osmanlı tokadı yedin mi aslan?
Yedin mi he? Yeti abim senin ağzını boynunu kıyacak. Göğüsün bakayım sen.
Gel bakayım buraya, boyunun ölçüsünü alayım senin. Ulan erimeye de başladık. Benim hemen buzdolabına girmem lazım.
Abi şimdi buna artistlik yaptım. Buzdolabına giymeden bari dövseydin.
Tamam tamam. Agu! Uga! Aa, sinirlendim şimdi. Gel bakayım buraya.
İşte bu be, aslan Yeti abim benim.
Sen kimsin lan?
Hadi Yeti abi, vuy vuy. Kafasına vuy kafasına.
Gel buraya. Aa, lan saç çekme. Hani saç çekmek yoktu. Hakem bu hile yapıyor. Saçımı çekiyor. Ulan ben şimdi senin. Yeter artık.
Hadi Yeti abi başarabilirsin. Hadi vuy vuy, ayağını vuy ayağına.
Şimdi beni çok kızdırdın. Özel güç. Aa, al bakayım sana. Biraz da böyle. Aa, donacaksın. Don. İşte böyle.
Sen ne yapıyorsan çöz beni, çabuk çöz.
Dondurdum onu.
İşte bu be, aslan Yeti abim benim.
Üflemeyi kes, ne yapıyorsun?
Üf, üf, artık gücüm bitmeye başladı. Bu dondu yeteri kadar, şunu dışarı atın.
Of, ne oldu bana? Neredeyim tam olarak? He, ne oluyor burada? Yeti, dondurmuşsun demir adamı.
Fazla gücüm kalmadı. Çabuk şunu bir yere kapatın. Çabuk ya da şehirden dışarı atın.
Tamam, onu oraya hapsederiz. Aç Hasan Usta, aç.
Alo Fakir Bey, buyurun.
Çabuk çabuk benim evin önüne gel. Daha doğrusu Kerem komiserin evin önüne.
Tamam geliyorum, ne oldu?
Ya gel diyorum Hasan Usta, gel.
Tamamdır geliyorum. Fakir Bey beni çağırıyor. Çabuk çabuk hemen gideyim. Koş Hasan Usta koş. Geldim Fakir Bey.
Demir adam dondu. Çabuk onun etrafını bir şeyle kapat.
Tamamdır. Emredersiniz, hemen kapatıyorum. Gel bakalım buraya.
Bitti mi Hasan Usta, artık gücüm kalmadı.
Tamam tamam bitti, bırakabilirsin.
Tamam Hasan Usta. Onu o kadar fazla dondurdum ki zaten çözülmesi bir saati bulur. Oh tamam, ben artık buzdolabına gidiyorum. Hava çok sıcak. Koş koş koş.
Bu çok güzel oldu. Buradan kolay kolay çıkamaz değil mi?
Yok Fakir Bey, imkansız. Katman kayasının kırıldığı nerede görülmüş?
Aynen öyle, doğru söylüyorsun.
Çabuk çabuk canım buzdolabım benim. Karbanyoma devam edeyim. Gir şuraya, kapat şurayı da. Oh mis gibi.
Bundan daha bir sürü vardı, onlara ne oldu? Ben gidip bakayım.
Tamam Fakir Bey, hayvanat bahçesinden çıkıyorlardı, yer altından.
Aynen öyle. Umarım başka yoktur ya. Bir tanesiyle zaten zor ilgilendik. Umarım bu yaratıktan başka yoktur. Bakayım. Evet işte diğerleri gitmiş galiba. Şuradan geliyorlardı. Arkadaşlar bakın, tam olarak buradan geliyorlardı. Hemen burayı kapatmamız lazım. Bu sayede aşağıdan gelemezler. Katman kayasıyla kapatayım hemen. İşte geldim, çabuk çabuk çabuk. Şurayı da kapattığımız zaman bir daha giremezler. Çok güzel. Bunlar nereden buldular burasını ya? Evet süper. Artık bir daha girmeleri çok zor. Katman kayasını kırmaları imkansız.
Savaş, son anda içeri girdik vallahi, canımızı zor kurtardık. Evet Barış ya, sorma.
Kerem aşkım uyan.
Aa, ne oldu bana? Neredeyim ben? Burası neresi? Ha, şehirmiş ya. Ne oldu az önce? Ben hiçbir şey hatırlamıyorum.
Kerem aşkım, şuradaki yaratık senin ağzını burnunu kırdı.
Ha?
Ulan şimdi sorarım ben sana. Aa, of, kemiklerim sızlıyor hala. Bunu buraya nasıl kapattınız?
Yeti bize yardım etti Kerem komiser, onun sayesinde. Buzdolabından çıktı, onu dondurdu.
Evet, güzel olmuş. Bir daha çıkartmayın şunu ya. Diğerlerine ne oldu?
Merak etme Kerem komiser, diğerlerinin icabına baktım.
Nasıl icabına baktın fakir?
Şehre girdikleri yeri katman kayasıyla kapattım Kerem komiser. Of, neyse şuradan çıkalım artık. Çok kötüyüm ya. Şuna baksana, herkes toplanmış bile burada. Siz ne ara toplandınız burada?
<laughs> Savaş ve barış, artık kafanıza nasıl darbe yediyseniz uzun zamandır uyuyorsunuz.
Vallahi bu yaratık öyle. Aynen öyle. Çok güçlüydü oğlum. Kafamıza baltayla bir vurdu, zaten felç kaldık. Neyse ya, bu badireyi de atlattık ya. Gerisi önemli değil. He? O ses neydi? Buzlar çatlıyor galiba. Hasan Usta, buzlar kırılıyor. Olsun olsun, bir şey olmaz Fakir Bey, korkmayın. Buzlar eriyecek tabii, hava sıcak. Doğru. Güneş de var. Aynen öyle, güneş de vuruyor. Buzlar eriyecek. Ama buradan çıkamaz değil mi? Yok yok, çıkamaz, korkmanıza gerek yok. İyi tamam. Şimdi onunla buradan konuşabiliriz. İşte buzlar çözüldü. Bana bak. Hey demir adam, buraya bak. Bana bak diyorum sana, bana bak. Kimsin sen, çabuk söyle. Sana diyorum be, cevap ver bana. Kim olduğunu söyle. Allah, ne oluyor? Olamaz.
Fakir manyak bu. Dikkatli olalım. Şuna baksana, oradan bile bize zarar vermeyi başarıyor.
Evet Kerem komiser. Sanırım bu bir robot.
Robot mu? Nasıl yani? Uzaktan mı kontrol ediliyor?
Aynen öyle.
Evet ya, robot olabilir.
Ya saçmalamayın ya, ne robotu? Bir robota mı yenildik yani biz?
Evet, galiba gerçekten robot. Bakın şimdi. Yanına yaklaşıyorum. Gördünüz mü? Bana zarar vermiyor. Ama şimdi ona zarar verdiğimde harekete geçti. Gördünüz mü? İşte bakın. Gerçekten bir robot. Sanırım bunu kontrol eden birileri var.
Bu demir adam robotunu kontrol edeni bulmamız lazım.
Aynen öyle.
Kim olduğumu öğrenmek mi istiyorsunuz?
İşte bir robot gibi ses çıkartıyor. Evet, kim olduğunu öğrenmek istiyoruz.
O zaman alın bakalım.
Olamaz, çocuklar aşağı düştü. Ne oldu az önce orada? Olamaz, fakir zombi, zengin zombi. Çocuklar beni duyuyor musunuz? Çocuklar ses verin. He, çocuklar nerede? Az önce aşağı düştüler.
Ya bir şey diyeceğim, ne oluyor bu şehirde? Bu yaratık çocukları nereye gönderdi? Oğlum! Oğlum nerede? Bebek komiser nerede? Bana bak yaratık, öldürürüm seni. Öldürürüm diyorum sana. Çabuk oğlumun yerini söyle, nerede?
Ha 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 ha.
Gülüyor ya fakir, bir şey diyeceğim. Bu çocuklar yer altına girdi ya.
Evet Kerem komiser.
Şurada sen katman kayası ile bir yere örtmüştün ya. Ya bu yaratıklar yer altında yaşıyorsa?
Kerem komiser, bunlar robot.
Tamam işte, bunları kontrol edenler yer altında olabilir. Oğlum gitti, yer altına gitti. Şuna baksana.
Şurası yer altına indi ve bir daha geri gelmedi. Nerede şu anda?
Evet Kerem komiser, galiba bu yaratıklar yer altında yaşıyor. Bu robotu kontrol edenler de yer altında büyük ihtimal.
İnelim yer altına. Oğlum yer altında şu anda. Fakir zombi ve zengin zombi de yer altında.
Biz de geleceğiz. Evet, belki biz faydamız dokunur.
Aynen öyle.
Biz de gelelim lütfen. Yer altına inen bir merdiven oluşturacağım. Dikkat edin lütfen. Yer altında kaç kişiler bilmiyoruz. Belki de bu robotları kontrol eden kişiler bir uzaylıdır. Sonuçta bu yaratık bir robot ve uzaylılar bence robot yapmayı bilirler. Ya neyse, yeter artık. İneceğiz mi yer altına?
Evet fakir, ineceğiz tabii ki. Oğlum yer altında. Fakir zombi, zengin zombi onlar da yer altında. Onları kurtarmamız lazım.
İyi tamam. O zaman Hasan Usta, çabuk yer altına doğru bir merdiven oluştur. Çocukları gidip kurtaracağız.
Ha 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 ha.
Ne gülüyorsun oğlum? Ne gülüyorsun lan? Ne gülüyorsun? Bana bak robot. Seni yönetenleri bulacağız, tamam mı? Biliyorum. Şu anda beni duyuyorsunuz. Yer altındakiler, size sesleniyorum. Sizi gelip bulacağız. Ve bu robotu şehrimize soktuğunuz için, bize bunları yaptığınız için pişman olacaksınız. Göstereceğim ben size. Hasan Usta haydi şuraya bir merdiven oluştur. Yer altına doğru kazmaya başla. Yer altına gireceğiz. Şunların yer altında saklandıkları yeri bulalım. Aynen öyle fakir. Oğluma umarım bir şey olmamıştır. Umarım hiçbirisine bir şey olmamıştır. Kerem komiser, merak etme, hepsini kurtaracağız.
Beni aşağıdaki Instagram adresinden takip etmeyi unutma.